Olan Allah'ımız, bizi korkuttuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Habibin Muhammed Mustafa seherlerinde aşkına dolup taşan ehl-i sefa yüzü hürmetine. Müslümanların kalplerindeki her türlü ayrılık tohumlarını gider, bizi ashab-ı kiram gibi biri biri, biri dost biri biri için yaşayan insanlar eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'ten hasıl olan sevabı Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin, evladının, zevcelerinin, torunlarının, eshabının, işte müçtehit imamlarının, evliya-i kiramların, salihlerin ve bütün inanan erkek ve kadınların ruhlarına, özellikle bu Mevlid-i Şerif'in niyetinde okunduğu kimselerin ruhlarına ve burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhlarına hibe eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü hürmetine bütün geçmişlerimizin günahlarını bağışlayıp cennetine idhal eyle ya Rabbi. Allah'ım Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an yüzü hürmetine, bütün sevdiklerimizin yüzü hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala Muhammed.
Allah kabul etsin.
Ümmi xeyratına.